Yolunuz düşerse beklerim. Çok güzeldir bizim bahçe. Bir çayımızı içersiniz.
Sağ olun.
Bizim kızın dersleri nasıl? Kendisi pek anlatmaz da.
Aslı iyi bir öğrenci. Yani dersleri de gayet iyi.
Ah hocam ah. O bizim tek umudumuz. İnşallah bu sene okulunu bitirecek, görevine de başlayacak. Çalışsın, kendi hayatını kurtarsın. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Ha, bir de bir ihtisas mı ne varmış?
Tuz.
Ha, tuz. O TUS'u geçtikten sonra bir 4 senesi varmış ha?
Kamil, hocayı meşgul etmeyelim artık. İşi gücü vardır, zaten geçerken uğramıştı.
Ben daha fazla sizi rahatsız etmeyeyim. Kahve için teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Estağfurullah hocam, ne rahatsızlığı. <laughs> Memnun olduk.
Ben de.
Yine bekleriz. Buyurun.
Ben sana söylemiştim.
Neyi?
Başkasına teslim edecektin anahtarı. Ya neticede çok genç daha. Yanlışı doğruyu ayırt edemez ki. İşte o kadar parayı görünce...
Benim oğlum yapmaz öyle şey. Sırf benden para almamak için aylarca araba yıkadı biliyor musun? İstanbul'da derme çatma bir evde yaşadı. Ne yardım istedi ne bir şey. Kredi kartımı bile kullanmadı. Şimdi kasadan para mı çalacak, hırsızlık mı yapacak?
Bak hemen hırsızlığa getiriyorsun olayı. Belki lazım oldu, sen de yoksun. Kasanın anahtarı bir tek onda. Bu kamera işi için para istemişti senden değil mi?
Saçmalama, mutlaka başına bir şey geldi, bir şey oldu.
Lemancığım bak.
Erkan yeter! Bu Deniz'le benim aramda. Karışmanı istemiyorum.
Sen bilirsin.
Ya bari bir bardak su verin ya. Öldüm burada ya, hava 50 derece.
Yok ya, başka bir şey ister misin? Şöyle buzlu kola falan.
Of Biricik, hepsi senin yüzünden.
Biricik kim?
Ortağım. Yani eski ortağım.
Ver şunu. Ne yapıyorsun? Evet, devam et sen.
Birlikte çalışıyorduk.
Birlikte dolandırıyordunuz yani.
Evet dolandırdım ama bir sor niye yaptım? Mecbur kaldım çünkü Biricik bütün birikimimi alıp kaçtı. O yüzden ben...
Ya hasta mısın sen kardeşim? Duyan da çalışıp biriktirdiniz sanacak. Siz düpedüz dolandırmışsınız milleti.
Ya Biricik alıp kaçmasa parayı ben sizi... Yani Deniz'i üzecek bir insan mıyım? Hadi çözün beni. Hep birlikte gidip Biricik'i arayalım. Hadi.
Oho, yine başladığımız yerdeyiz.
Bence en iyisi Deniz'i bekleyelim.
Bence en iyisi biz dışarı çıkalım. Ben bayağı daraldım.
Olur.
Aslı.
Ne?
Şu iplerimi gevşetsene, çok acıyor.
Seninle hiç bilgisi yok biliyorsun. İşim bu.
Metin abi, Deniz ben.
Söyle Deniz.
Abi müsaitsen yardımına ihtiyacım var. Neredeysen söyle gelip alayım seni.
Abicim ben şimdi evden çıktım ama işe gidiyorum yani. Sonra konuşsak olur mu? Akşam arayayım ben seni.
Of, niye bu kadar gecikti?
Bilmiyorum canım.
Belki de annesine uğramıştır.
Leman teyze polise haber verdiyse birazdan gelirler.
Yani hepsini anlıyorum da Deniz nasıl bulaştı bu işe onu anlamıyorum.
Ne yani Atakan? Hırsızın hiç mi suçu yok?
Yok tabii. Elin adamına güvenirsen olacağı bu işte. Yazık Halil'in de parası gitmiş. Allah'tan bize bulaşmadı.
Aa, kaçıyor.
Ay! Oh! Neye çarptım ben ya?
Hayrola, nereye gidiyorsun?
Bahsettiğin arkadaş bu mu?
Bu abi.
Ha, gel bakayım sen şöyle bir konuşalım seninle gel.
Ne konuşacağız ya?
Sen anlatacaksın, ben dinleyeceğim işte.
Gözünüzü ayırmayın demedim mi?
Ya nasıl oldu anlamadım ki ben.
Benim suçum. Ya bilekleri çok kızarmıştı, ipini gevşettim.
Aferin Aslı. Senin yüzünden kaçırıyorduk herifi.
Deniz kardeş ne yapıyor şimdi?
Gidiyoruz abi.
Ben de geleyim mi?
Hiç gerek yok. Biz bütün planı yaptık.
Nereye, karakola mı?
Hayır.
İn, in, in.
Niye getirdiniz beni buraya?
Halil. Emanetleri getir.
Ne emaneti ya?
Konuşma hala, konuşma, yürü. Ha? Yürü.
Dur.
Kumdan kalem yapacağız.
Kumdan kale değil koçum. Kumdan adam yapacağız biz ya.
Sökmez bu numaralar bana beyler.
Öyle mi? Sen şu paralar nerede söyleyecek misin lan?
Ya zaten söyledim. Yok bende para filan.
O zaman kazacaksın.
İşim olmaz.
Lan oğlum bak seni boğarım ha.
Tamam.
Öldürürüm burada bak.
Tamam. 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 Kaba kuvvete gerek yok. Kazacağım.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Var daha istersen.
Hı. Sağ ol. Hafize, senin bir sıkıntın var. Zeytinlerin parası haftaya geliyor eğer onu dert ediyorsan.
Yo, dalmışım öyle.
İyi. Ben kahveye gidiyorum. Bir şey lazım mı?
Sağ ol, var her şeyimiz.
Hadi eyvallah.
Aslı, neredesin sen?
İşim var anne, ne oldu?
Hemen eve gel, konuşacağız.
Ay gelemem şimdi. Zaten bugün suda kalacağım. Ne olduysa söyle.
Geçen gün gelen adam yine buradaydı. Abuk subuk konuştu. Erkek arkadaşımmış güya. Doğru mu söyle?
Oğuz mu? Ne işi var onun orada?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.